Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda arkadaşlar oyunumuza gelecek güncellemelerden bahsediyorum. Şu an bir modelleme telefonda modelleme programıyla yapıyorum. Bunu bilgisayara aktaracağım zaten. Aynısı olmayabilir. Farklı bir şekilde olabilir. Şimdi modellemeyi sizlerle beraber biraz inceleyeceğiz. Bu arada tamamen benim modellemem. Hiçbir yerden bakamadım. Bu arada kalemle çiziyorum. Telefon kalemleriyle çiziyorum arkadaşlar. Şu benim planım, şunu biraz daha aşağı götürürsek daha da güzelecek gibi, güzel olacak gibi. Arkadaşlar size bir şey biraz spoiler vereyim arkadaşlar. Spoiler vereyim aynen. Spoiler demek bilmeyenleriniz olabilir belki. Spoiler demek biraz ipucu vermek demek. Ben ipucu diyebilirim ya da spoiler. Spoiler vereyim arkadaşlar. Bir gizem ortaya çıkacak ve bu gizemin içinde çekirdek olacak. Gidemiz çekirdekten bahsetmiyorum. Dünya çekirdeğine benzer bir çekirdek olacak. Öyle bir çekirdek olacak. Ben de o çekirdeği tasarlıyorum şu an. Birkaç saatten beri uğraşıyorum arkadaşlar. Ve çok zor yaptım yani. Bu uygulamayı bulmam hele yarım saat sürmüştür. Bayağıdır uğraşıyorum. Şunu aşağı indirdiğimizde daha da güzel oluyor. Tamam, şöyle olabilir çekirdek. Aynısı olmak zorunda değil. Fikrimi değiştirebilirim. Farklı bir program kullanabilirim. Ben sadece size spoiler vermek düşündüm. Yanlış bir şey yaptım. Çok kötü yanlış bir şey yaptım. Şimdi şunu aşağı eğri yaptım. Şunu şöyle yapmam lazım. Burada ben çizim kalemiyle yaptığımdan dolayı iyi oluyor. Yoksa elimle yapsam çok zor olur. Aa, ben elimle telefon kullanmayı unuttum. Ya gerçekten. Evet. Tam böyle olabilir çekirdeğimiz arkadaşlar. Daha çok şeyler yapacağım. Bu renkte olacak ve bu çizme olacak arkadaşlar. Neyse görüşürüz. Bay bay.